Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Kıymetli dostlar, Rabbimize hamdolsun Ramazan-ı Şerif ayının yirmi ikinci sahur gecesinde sizlerle beraberiz. Bu gece inşallah Ali İmran suresinden bir ayet-i kerime okuyup mealini vereceğim. Rabbim ifade ve istifade edebilenlerden eylesin. Yüce Mevlam Ali İmran suresinde Estaizu billah ve la tehinu ve la tahzenu ve entumul a'levne in kuntum mu'minin. Sadakallahul azim. Okumuş olduğum ayet-i kerimede Yüce Mevlam mealen şöyle buyuruyor. Gevşeklik göstermeyin, üzüntüye kapılmayın. Eğer mümin iseniz üstün gelecek olan sizsiniz buyurmakta. Kıymetli dostlar, müminler bir vücut gibidir. O vücut tek bir kalbe bağlı olarak hayatiyetini sürdürür. O kalp rabıtasından kopan, o birlikten ayrılan her uzuv kangren olur. Fertler yabancılaşır, beldeler zayi olur. Bugün Endülüs gibi, Filistin gibi kaybedilen vatanların akıbetini yaşar. Rabbim cennet vatanımızı, güzel yurdumuz Türkiye'mizi bir ve daim eylesin ve dua edelim. Ya Rabbi, İslam'ı ve Müslümanları aziz eyle. Allah'ım ümmeti Muhammed'e mağfiret eyle. Allah'ım ümmeti Muhammed'e merhamet eyle. Allah'ım ümmeti Muhammed'i birlik ve beraberlik içerisinde düşmana karşı, zalime karşı, küffara karşı muzaffer eyle. Amin. Hayırlı sahurlar diliyorum efendim.